Selam. Selam.
Sadece 100 gram vermişim. 81'dim, 80.9 olmuşum. Hiç yapmadım zaten biliyorsunuz yani. 100 gram bile şu an mutlu etti açıkçası. İftarda bezelye ve yoğurt yiyorum. Bezelye aslında tavuklu ama o kadar az ki tavuğu belli olmamış buradan. Bir de böyle 4-5 kaşık kadar makarna yedim. Salçalı falan, güzeldi o da. Ondan sonra üzerine 2 saat geçtikten sonra yine Nescafe içiyorum. Nescafe'yi de bırakmayı planlıyorum ama hala planlarımı hayata geçiremedim arkadaşlar. Yanında bu sefer kuru kayısı yemedim. Sadece Nescafe içtim.
Egzersizimi yaptım. Duşumu aldım. Onun için böyleyim. Egzersiz yaptım yani. Tekrar üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Arkadaşlar egzersiz yaptım bugün. Onun linkini aşağı yine bırakıyorum. Şimdi bildiğiniz gibi sadece 100 gram verdim. Sadece 100 gram verdiğim için diyet taktiklerimi değiştirmeye karar verdim. Sahur yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Zaten ağzım iftardan sonra hiç boş durmuyor. Yani diyorum ki sahur yapmayayım. Zaten sabahları beni çok rahatsız ediyor sahur. Sahur yapmamaya karar verdim. Sahur yapmayacağım. Bunun dışında söylemem gereken bir şey yok. 8. gündeyiz zaten Ramazan'ın. Bu kadar. Selam. Bir şey söyleyeceğim. Dün söylemeyi unutmuşum. Ekleyeceğim yani videoya. Aynı şeyden bahsediyorum. Aynı günden, 8. günden bahsediyorum. Ekleyeceğim sadece. Sahur yapmayacağım dedim. Sahur yapmamayı düşünüyordum. O videoyu çektim falan. Ondan sonra çok acıktığımı hissettim. Gece böyle saat 4'te falan hala uyumamıştım. Ve yumurta yedim. 2 tane tam buğday ekmeğiyle 2 tane yumurta yedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani sahurda yapmış oldum ama 7 gün yani önümüzdeki gün 6 gün boyunca yapmayacağım. Kararlıyım. Hayırlısı. Selam. Şu tipim, şu halim. Sonunda yazlığa geçebildim. Bakın kısa oldu. Sonunda havalar ısındı biraz olsun.
İftarda kelle paça çorbası vardı, işte bu. İşkembe de deniyor herhalde bazı yerlerde. İkisinin farkını ben tam bilmiyorum. Bir de patates solusu vardı. Kötü görünüyor çünkü ben bunu buzluğa atmıştım ama tadı güzeldi. Kahve alışkanlığımı yenebilmek için meyveli yoğurt aldım. Kahve yerine kayısılı meyveli yoğurt yiyeceğim. Yarım kilo, 500 gram. Hepsini yemem diye düşündüm. Yarısını yer, gerisini yarın yerim diye düşündüm ama hepsini yedim. Maalesef.
Sonra soğuk kahve içtim, böyle karamelli falan. İçtim yani, güya kahve içmeyecektim. Evet, içtim.
Ne anlatacağım? Bugün gösterdiklerim dışında bir şey yemedim. Zaten yarım kilo yoğurt yani, daha ne yersin? Yarım kilo yoğurt. Ve kahve içmeyecektim. Güya soğuk kahve içtim. Sahur yapmayacaktım. Börek yedim. Gerçi daha sahur saati değil. Daha saat kaç? Sahur olmadan sahur yaptım. Sahurda da güya sahur yapmıyorum yani. Sahur yapmayacağım arkadaşlar. Evet. Neyse yani. Ay benim bu şeyim ne olacak ya? Bana söyleyin ne olacak? Benim bu istikrarsızlığım, kararsızlığım. Neyse görüşürüz yarın. Selam. <clears throat>
İftarda bu kremalı mantar çorbası, tavuklu patates ve yoğurt. Aslında içinde pirinç, biraz pirinç karışmış. Kremalı mantar çorbam çok güzel. İçinde aslında çok pirinç yok. Yani o yan yanaydı o yemek. İkisi birbirine biraz karışmış gibi olmuş ama çok bir pirinç yok yani. Kahveyi bırakma seanslarıma devam ediyorum. Yeşil çay içiyorum. Yanında da böyle bir avuç içi kadar çerez ve 4 tane kadar kayısı. 4 tane kadar diye bir şey yok. 4 tane kayısı ve yeşil çay.
Egzersiz yapmadım. Öncelikle egzersizden başlayayım. Egzersiz yapmayınca da video çok kısa oluyor. Yani 1 dakika bir günlük ama her gün de atmak istiyorum. Onun için yapacak bir şey yok. Her gün video atacağım, devam edeceğim her gün atmaya. 1 dakika bile olsa. Zaten haftalık olarak onları birleştirip tek bir şey halinde paylaşıyorum. Sahur da yapmıyorum. Sahur yapmadığım için daha bir kısalıyor. Mesela şu an söyleyeceklerim bitti. Ama şeyden bahsedelim. Neden egzersiz yapmadığımdan. Neden yapmadığımı ben de bilmiyorum. Canım egzersiz yapmak istemediği için olabilir. Böyle de dik dik konuşunca hiç sevmem aslında dik dik konuşan insanları, biliyor musunuz? Egzersiz yapmadım. Çünkü bugün çok koşuşturdum işin açığı. Koşuşturduğum için egzersiz yapmış gibi saydım kendime. Böyle bir şey türettim. Ve böyle. Böyle yani. Görüşürüz yarın. Bu kadar. Sahur da yapmadım. Dün börek yemiştim biliyorsunuz. <clears throat> Bir düşüneyim. Bugün de börek yemedim daha. Yersem bugün paylaşacağım ya. Gerçekten yersem paylaşacağım. Yani çok ayıp oluyor çünkü yiyip yiyip hem de fotoğrafını çekmeyip paylaşmamak. Evet tamam. Bugün yersem paylaşacağım. Şu ana kadar yemedim. Sahur yapmadan uyumayı planlıyorum ama acıkıyorum. Acıkmamak için börek yiyebilirim uyumadan önce. Ay bu çok kötü bir şey. Bunu bir de size söylüyorum. Siz yapmayın böyle şeyler. Siz börek yemeyin. Gece gece böreğin ne şeyi var ya? Videoyu düzgün kapatamadığım için tekrar kapatıyorum. Görüşürüz.
Börek yedim arkadaşlar. Bu börek böyle D börek gibi börekler oluyor ya, böyle bir tane. Bundan yedim. Kahveyi bırakma şeyime bugün de bir ara veriyorum. Kahveyi bugün de bırakamadım. Maalesef bugün de kahveye yenik düştüm. Yarın daha kararlı bir gün olur umarım. Görüşürüz.
Selam.
İftarda kremalı mantar çorbasından biraz kaldı, onu yiyorum ve et sote yaptık, onu yiyorum. İçinde biber var, soğan var, mantar var, mantarlı et sote. Güzeldi, çorba çok azdı. Bir de bunu itiraf etmem lazım. Yanında yoğurtlu makarna yedim, çok az ama. Sonra yine kahveyi bana unutturacak bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve soda içiyorum. Sonra dayanamayıp kahve içtim yanında kuru kayısıyla birlikte. Biraz da çerez yedim. Göstermediğim. Başka bir şey yok.
Yine egzersiz yapmadığım, sahur yapmadığım, kahveye dayanamadığım bir günde birlikteyiz. Yine kahve içtim. Bugün börek yemeyeceğim. Bugün çok kararlıyım. Bugün kararlı bir gündeyim. Börek yemeyeceğim, sahur yapmayacağım. Video yine kısa oldu. Kısa olsun. Yani yapmayacağım. Şimdi uyuyorum hatta. Görüşürüz.
Selam. İftarda kuru fasulye, pilav, böyle etli, domatesli, biberli bir pilav ve cacık yiyorum. Böyle aslında fasulyede de et var, pilavda da et var falan. Yemesem iyiydi aslında bu kadar etli şeyler ama zaten pilav en başta diyetimde olan bir şey değil. Ama ucunu kaçırdık bir kere, devam ediyoruz. Sonra kendime fit tatlı yaptım. Böyle yulaftan, hurmadan, yumuşak yumuşak böyle çok güzel bir fit tatlı yaptım. İçine hurma da koydum. Bal da koydum biraz ve sütle bunu fırında pişirdim. Daha sonra üstüne çikolata sos döktüm.
Aslında dökmeden de tadı çok güzeldi ama çikolata sos döktüm. Bunu yaptım. Gördüğünüz gibi bitter ama. Bu da bitter bu arada. Hala diyette sayılır mıyım bilmiyorum. Yanında da Nescafe içiyorum. Yine Nescafe'den kopamadım. Ve sahur aslında yapmayacaktım. Bu küçük burada görünen şey de bir tane tamdı. Yani 3 tane 3 dilim börek yedim. Yanında yeşil çay. Hala diyette sayılıyor muyum? <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum. Yani kaçırdım zaten ipin ucunu. Bunu da böyle sahurda yedim.
Bugün egzersiz yine yapmadım.
Bugün acayip kararlıydım. Sahur kesinlikle yapmayacağım dedim kendi kendime.
Ama yaptım. Tatlı yedim, börek yedim.
Daha ne yiyeyim? Ne yiyeyim ya daha? Kendime kızıyorum aslında. Verdiğimi de alacağım. 100 gram verdim, onu da alacağım yani.
Bakacağız.
Bakacağım verebilecek miyim yani. Ben de bilmiyorum.
Selam.
İftarda böyle tavuk göğsünü şinitzel gibi yapıp kızarttım ve onun yanına da yoğurtlu makarna ama mısırlı, turşulu. Güya içine mayonez koymadım mesela makarnanın. Normalde koyardım ama hani diyetteyim diye <laughs> dalga geçmiyorum ya. Sonra kahve ve tatlı yedim. Kendime dalga geçtiğim için de kızıyorum. Ya bunu diyetten zaten ben de saymıyorum ama mesela bu tatlı normalde diyet tatlısı. Ama üzerine çikolata sos yapıp her şeyi batırdığım için, yanına bir de kahve içtiğim için.
Biraz bugün videoyu geç çekiyorum. Normalde sahurdan önce çekerdim ama biraz geç kaldım. Neyse, önemli değil. Şimdi ne yediğime bakalım. Öncelikle tavuk şinitzel gibi onu böyle kızarttım yağlı tavada. O şey değil, hazır tavuk değil. Normal tavuk göğsünü böyle beklettim biraz, işte soslu falan, yoğurtlu, böyle baharatlı.
Anladınız siz beni.
İşte karabiber, pul biberle beklettim biraz. Ondan sonra un, yumurta, galeta unu böyle yapıyorsun. Kızarttım. Onu öyle yedim. Şey değildi yani, o hazır bir şey değildi. Yağlı bir tavada, evet, yani baktığında diyet bir şey değil.
Neyse.
Yanında makarna yedim. Yoğurtlu, turşulu, mısırlı falan. O makarnayı da o videoda göründüğü gibi değil de böyle onun 2 katı daha yemişimdir.
Kaç kilo aldığımı bu
hafta merak edenler, ya hiç diyet kanalı değil de burası. Bugün ne yedim kanalı olsun bence.
Ondan sonra dün yaptığım tatlıyı yedim sonra. Ondan sonra gece börek yedim yine 2 tane. Ondan sonra o makarnanın kalanını yedim sahurda. Sahur değil aslında, yani gece 1'e doğru yemeye başladım. Şöyle düşünün, 1'de yiyorum. Aa, bu açıdan daha güzelmişim kız. Şöyle düşünün.
Hani sahur yapıyorum. Sonra tatlıyı
böyle 10 gibi falan yiyorum. Ondan sonra 1 gibi börek yiyorum. Makarnanın kalanını yiyorum. Akşamdan kalan makarnayı. Ondan sonra böyle gece 2:30 gibi falan tekrar acıkıp biraz çerez yedim. Dün bu arada
3 litre <laughs> su içtim. 3 litre su. Niye? Tuzlu şeyleri ye ye
ye insan susuyor biliyorsunuz.
Susadım ve 3 litre su içtim. Biraz salladım sanırım kamerayı, sorayım. Ondan
sonra öyle egzersiz deseniz zaten yok. Koşturuyorum birkaç gündür işlerim var falan diye. Egzersiz yalan. Böyle daha ne anlatayım ya? Bu kadar. Hadi görüşürüz. Bye. Selam.
İftarda nohut ve geçen günden kalan pilavı yiyorum. Bu pilav etli, mantarlı bir pilav da hani hatırlıyorsanız o pilavın kalanı. Bunun altına yoğurt falan yaptım. Normalde bu kadar fazla değil. 4-5 kaşık kadar yoğurt koydum altına. Üstüne pilavı koydum. Onun için böyle görünüyor. Üstünde nohut tanesi falan da var. Karıştırayım derken iyice birbirine karıştı ama tadı güzeldi yani. Güzel bir iftar yemeği oldu. Sonra yine böyle meyveli bir yoğurt aldım. Geçen kayısılı falandı. Bu sefer böyle böğürtlenli, yine yarım kilo görüyorsunuz. Ama bunun hepsini bitiremedim. Bunun yarısını yedim. Yarısını dolaba yarın yemek için kaldırmıştım aslında. Sonra Nescafe içiyorum yine böyle. Yeni aldım bu kupayı da. Yeni kupa almanın heyecanıyla yine Nescafe'yi bırakmadığım bir gün Nescafe içiyorum. Sonra sahur yapmıyordum normalde ama bir böyle yumurtalı, peynirli ve nane maydanozlu bir sandviç yaptım. Yanına yine Nescafe içtim. Daha sonra bir tane daha Nescafe içtim ve o kalan yarım yoğurdu yarın yiyeceğim diye planladığım yoğurdu da yedim arkadaşlar. Yani ne kadar kilo aldım acaba?
Bugün tartılma günüm, tartılacağım. Tabii bugünün sonunda yani 15, 14. gün tartılıyorum biliyorsunuz. 15. güne koyuyorum. Bakalım kaç kilo aldım. Çünkü aldım kesin yani. Bu arada yediğim şeyleri gördünüz. Yani söyleyecek bir kendime söyleyecek bir şey yok. Ama önümüzdeki hafta çok çok iddialıyım. Bir haftada yani böyle 3 kilo falan olabilir. Olabilir yani. Olmaya da bilir. Bana hiç belli olmuyor. Bakalım, bakacağız. Görüşürüz.
82.2 kiloyum. Yani 1 kilo 300 gram almışım. Ay o kadar üzgünüm ki ya bu hafta çok dikkat edeceğim. Gerçekten çok üzüldüm bu sonuca.